Yalnızlığında, o kişisel yarasına yakın bir yerde duracak. Böyle bir yerde değil. İki tane adamla kavga var. Tayyip'le Fethullah Gülen, Tayyip'le Fethullah Gülen atışıyor. O onu mu devirecek, o onu mu devirecek. Dikkat et, ikisi de çok müsrif insan. Hepsi paralarını saçıyor. Arizona'larda evler, köşkler yapacak. Dünyanın her tarafında evler yapacak. Bağ, üniversitelere milyon dolar bağışlar yapıyor yani. Anadolu. Neyse açlıktan ölüyoruz, herifin nereye bağışlar yapıyor. Tayyip'in de ayakkabı kutularından çıkanları gördünüz. Müsrifler, müsrif insanlar. İsraf içinde, saltanat içinde insanlar birbirine savaşıyor. Ve bu savaşa birileri kanmış olabilir. Biz de kandık kardeşim on yedi yirmi yaşında birilerine. Ama bir yerden sonra değil mi? Hani bir soru sorduk. Biz bu hayatın neresindeyiz? Şu adamın peşinde miyim? Şu adamın peşindeyim. Ben kimin peşindeyim? Değil mi? Bunu sorduk. Biz onun bunun peşinde olamayız. Şimdi bu çocuklar bu soruları soracak. Ve altlarındaki bu yüz binlerce genci hiç görmüyorlar. Şu anda kendileri hayal kırıklığına uğrayacak. Ve mahvolacak o yüz binlerce genci. Tayyip bir saniye düşünmüyor. Fethullah Gülen biraz sonra mahvolacak. Psikolojileri, beyinleri mahvolacak. Din deyip bizi kandırdınız, Allah deyip bizi kandırdınız, bizi nerelere sürüklediniz? Müslümanı Müslümana Suriye'de kırdırdınız, yetmedi Ankara'da kırdırıyorsunuz. Teyip kasetleriyle mahremlerine giriyoruz deyip psikolojileri çekecek yüz binlerce kendi çocuk, bu toprağın çocuklarını hiç düşünmüyorlar, hiç oralarda değil. İstediği kadar asker ölsün. İstediği kadar asker ölsün, mürit ölsün, insan ölsün. Anadolu'nun kasabalarına gelmiş bu çocukların psikolojisi bozulmuş. Bir tek hiç umurlarında değil mi?
Hiç umurlarında değil.
Bu kadar büyük hayal, yüzde elli oy aldım diyor. Bunun içinde milyonlarca genç yok mu? Var. E bunlar da bu travmaları yaşayacak. E buna da Türkiye'nin hazır olması lazım. E şimdi o olsun. O olsun diye bir şey yok.
Diyemez.
Böyle bir şey yok. Kimse ki hayır, bu toplumsal sorumluluğumuz var.
Diyemez.
Senin, benim, hepimizin toplumsal sorumluluğu var. Ne demek o olsun? O olsun olabilir mi? Ben de yaşamışım aynı travmayı zamanında. E bu insanı değil mi? Bu, bunu bileceğiz.
Evet.
E bir insan yani yaşanmış, bizim yaşanmış tecrübelerimiz var. on iki Mart'ı, on iki Eylül'ü değil mi?
Evet. Bunlar.
Daha sonra yirmi sekiz Şubat'ı, daha önce o doksan ikili yıllardaki o susuzluk şeylerini yaşamış insanlar olarak biz bir tecrübemiz varsa bu tecrübeyi bu arkadaşlarımıza bölüşeceğiz. E bu insanlara eyvallahsız yaşamayı öğreteceğiz. Kimseye muhtaç olmadan yaşamayı öğreteceğiz. Ve bunun ne kadar büyük bir erdem olduğunu, beynimizdeki ve kalbimizdeki huzurun ancak kendi karnımızı kendimiz doyurabilirsek ayakta tutabileceğimizi, kimseye eyvallah olmadan, yaşı, yani kimseye eyvallahınız yoksa bir insan olabilirsiniz değil mi?
Evet. Bunlar.
Bunları öğretebilecek bu büyük bir güçtür. Bütün tarihlerin, yeryüzünün, dünyanın en büyük gücü, onun hani var ya dünyanın içinde lavlar geliyor, patlıyor.
Evet.
İşte o kimseye muhtaç olmama halidir. Kimseyi umursamama halidir. Tek başına ayakta kalabilme halidir. Bu insanlara bu Allah'ın verdiği dirlik de oradadır. O güç de oradadır. Minnacık değil mi bir tohum nasıl patlıyor sonra koskoca ağaç oluyor.
Evet.
İşte bu çocukların hepsinin içinde o küçük tohumu, kendi insan özünü, bütün bu kosmosa meydan okuyacak olan budur. O küçük bir tomurcuk kalkar ve en sert fırtınalara karşı durur. Ama bunları romanıyla, şiiriyle, hikayesiyle hangi ırktan olursa olsun insanlara anlatacağımız değil mi? Gelin yan yana. Hepimizin kaygısı aynıydı.
Biz de zamanında yanlış işlerin peşine düştük. Ama gelin, yani kimse psikolojide kimse kimsenin yarasını saramaz. Ama yanında durur. Benzeri olur, aynası olur, birazcık şey yapar, değil mi? Bir şeysi olur. Bütün bu arkadaşlara bunu diyecek bir şey, bir hepimiz hazır olmalıyız. Şimdi bakıyorum yandaş yazarlara ya da öbür tarafın Fethullah'ın yazarlarına, dıngıllarında değil.
Değil mi?
Milyonlarca hayal kırıklığı dıngılında değil. Vietnam'da gitmiş üç yüz bin, yüz altmış bin Fransız, iki yüz bin.